Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber motor sürmeyi öğreneceğiz. Yeni ehliyet alacak olan bir arkadaşıma motor sürmeyi öğreteceğim arkadaşlar. Eğitimden önce bir alıştırma gibi diyelim. Siz de onunla beraber öğrenirsiniz inşallah. Ama burada sizin öğreneceğiniz bilgiler teorik bilgiler olacak. Bunu uygulamaya geçmediğiniz sürece hani düzgün motor sürmüş, yani süren insanlar olmayacaksınız. Uygulamaya geçmeden motor sürmeyi bilemezsiniz yani. O zaman başlayalım, hemen geçelim. Kamerayı ben alayım. Evet.
Şimdi soldan biniyorum.
Sol, evet, soldan biniyorsunuz. Soldan bindik.
Sanırım vites şuydu sanırım. Şu.
Evet arkadaşlar. Burası vites. Bunun şanzımanın hepsi aşağı. Bazı motorlarda bir aşağı, diğerleri yukarıda falan ama bunun hepsi aşağı. 5'ten sonra boşa geçiyor. Boştan kaldırınca yine BDA 5'e geçiyor. Onu zaten videoda söylemiştim incelemesini çekerken. Şurada gördüğümüz şey debriyaj. Şu debriyaj. Bunu sıkacaksınız işte. <laughs> Böyle.
Böyle basarak vites açacağım.
Evet.
Motoru nasıl çalıştırıyorum?
O gaz. Dur oğlum, daha çalıştırmaya geçme. Hemen çalıştırmayı. Şu gaz. Şunu çevirdiğiniz zaman gaz.
Tamam.
Bu ön fren. Şurada da arka fren var. Şurada. Bunu ayakla basıyorum. Ben elle bastım ama. Önce kontağı açalım. Çevir kontağı.
Kontak hangisi oğlum?
Anahtar.
Tamam. Bu mu?
Anahtarı çevir. Anahtarı.
Anahtar hangisi oğlum ha?
<laughs> Anahtarı çevirdi gördüğünüz gibi.
Bir tık gidiyorsun sen.
Bir tık gidiyor aynen. Kilit, direksiyon kilidi falan yok.
Sonra bundan bir şey yapıyor muyum?
Evet, o şu an stopta bak. Engine stop yazıyor. Güç yok, gitmiyor.
O zaman indiriyorum.
Belli oluyor mu? İndirdik.
İndirdim. Sonra
Şuradaki şeye basacaksın.
tamam, basıyorum.
Motor devrini aldıktan sonra gazı çevir.
Başka
Gazı çevirmek gerek, kendi kendine çalışabiliyor. Bas.
şu an peki vitesli mi motor? Onu nasıl alacağım?
Bak, şurada göstergesi var.
Tamam, boşta. Ne aldım?
Ne yazıyor? Burada pek ışık vuruyor, pek belli olmuyor ama. Neyse, ne yazıyor orada?
O zaman şu an basıyorum buna.
Ona bas. Bak hemen çevirme, hemen çevirme. Dur dur lan marşı. Dur dur.
Dur lan.
Heh, çalıştı.
Sonra sağ
Ama öyle çalıştırmamışsınız. Bak bir de ben örnek olarak göstereyim. Bunu kapattım, açtım. Buna bastık. Sonra çeviriyor hemen.
aldım. Tamam.
Onu sadece ona bassak da oluyor bakın mesela. Bak çalıştı.
Tamam.
Ama o her zaman olmuyor. Soğuk havalarda falan. Şu an motor sıcak olduğu için çalıştı.
Tamam, sonra
Şimdi bakın.
bir ağırlığına falan bakalım bence.
Aynen bir motoru tart. Hemen vites atma.
Ben indiriyorum.
Mesela hani bisiklette ne yapıyorsun? Dengeyi sağlıyorsun değil mi?
Tamam böyle.
Bisiklet süren insan motorda sürer diyorlar. O doğru tamamen. Bisiklette dengeyi öğreneceğiniz. Bakın böyle motorun ağırlığını işte sağ sol tarttı.
Tamamdır. İndiriyorum ayaklı.
Ayaklı kaldır, indirme.
Tamam şimdi
Kaldır. Şimdi bas debriyaja.
bastım. Attım bir.
Ondan önce bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bak bisiklette şeye öğrendik, dengeyi öğrendik. Araba süren arkadaşlar biliyordur hani manuel araba sürenler. Önce debriyaja basıyoruz ayağımızla. Sonra yavaş yavaş kaldırıp Gaza basıyoruz hani debriyajdan kaldırıp. Motorda da aynısı. Arabada ayağımızda ne yapıyorsak motorda da elimizle aynısını yapacağız. Şimdi debriyaja bastı.
Bas.
Vitesi bas bir kere vitesi.
Vitesi attım bir tane, tamam.
Şu an vites geçti. Şurada bir yandı.
Şu an bir de.
Videoda pek belli olmuyor. Şimdi yavaş yavaş debriyajdan kaldırırken gazı çevireceğim.
Kaldırıyorum. Ben hiç gaza, şu an gazı elemiyorum, direkt kaldırıyorum. Gidiyor.
Aynen şu aha.
Fazla kaldırdığım için şey oldu.
Evet, kavrama noktası var işte. O yarım debriyaj olayı oluyor.
Aynen.
O yarım debriyaj yokuşta kalkarken işinize yarıyor.
10 diyorum.
Şimdi vitesi boşa al.
Vitesi aşağı mı yoksa yukarı mı?
Yukarı.
Aldım.
Şu an vites boşa geçti.
Çalıştırıyorum.
Çalıştır bir daha.
Elimi çektim debriyajdan.
Tamam. Bak.
Olmadı.
Olmadı.
Oldu.
Bak. Bak.
Tamam oldu.
Buna bir kere basacağım bak. Bir daha gösteriyorum. Buna böyle lan kapağı açmadık. Buna böyle bastın. Sonra çeviriyorsun. Buna böyle bir kere basacaksın.
Tamam. Tekrar deniyorum.
Tamam. Şimdi debriyajdan bas.
Bastım.
At vitesini.
İndirdim. Kaldırıyorum birazcık.
Yavaş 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 yavaş. Gaz da ver aynı oradan. Heh. Gazı çok verme. Tamam. Debriyajı bırak, debriyajı.
Bu.
Gaz ver, debriyajı da bırak. Bak yavaş yavaş gidiyorsun. Gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Hadi. Hadi gitti. Evet. Şu otoban kenarına çekiyoruz arkadaşlar. Araba sesleri falan gelebilir. Kusura o yüzden artık şey yaparsın. Yavaş yavaş gitti, döndü, geldi. Şimdi durdun bak.
Şu an kaldım.
Şu an kaldı. Neden? Çünkü dururken viteste olduğu halde debriyaja basmadı. Arabada da aynı şekilde debriyaja basmazsan istop eder.
Aynen.
Şimdi de bas debriyaja. Vitesi boşa al.
Bilmiyorum.
Ne?
Aldım tamam.
Tamam aldı. Çalıştır.
Çalıştırıyorum. Oğlum ben bir şey soracağım.
Evet.
Ben bunu sürekli sağ ayağımı yere basıyorum.
Neden?
Bilmiyorum, öyle denk geliyor. Bak mesela şu an sol ayağım yerde. Şu an ben vites nasıl açacağım oğlum?
Oğlum diğer tarafa ayarlayacağım.
O zaman yasak olmuyor mu ehliyet sınavı?
Nasıl yasak?
Sağ ayak yere değdiği an şey olmuyor mu?
Durmadan yere değerse yasak.
He.
Durduktan sonra koyacaksın ayağını.
O zaman şu an çalıştırıyorum.
Çalıştır. Vites boşta değil mi?
Aynen.
Gerçi vites boşta olmasa bile debriyaja bastığımız için şey yine motor boştaymış gibi olur. Direkt kalkıp gidebilirsiniz ama vites boşa almak daha şey.
Tamam o zaman çalıştırıyorum.
Bas.
Bastım. Şu açık.
Açık kontak zaten.
Bastım. Olmadı.
Hızlı hızlı yapacaksın. <laughs> Öyle değil. Ha? Ha? Tamam.
Tamam. Şimdi tekrar çalıştırıyorum.
Şimdi vitesi at.
Satacağım. Attım bile.
Yavaş yavaş kalk.
At.
Ver ver gaz ver. Bak. Ha. O giderken size bir şey söyleyeyim. O hani debriyaja basıldığı halde ne kadar gaz verirseniz verin, debriyaj basılıysa o motor gitmez. O debriyajı bak öyle gaz ver yapma. Gaz al veya yapma. Aynı rolante yavaş yavaş gaz ver ha.
Dur.
Şimdi kalmayacağım.
Şimdi bas debriyaja. Frene de bas. Heh. Tamam. Şimdi o yarım kaldığım sözü bitireyim. Mesela diyelim şu an vites 1'de değil mi? Boşta değil.
Aynen bir de.
Şimdi debriyaja basarken gaz ver. Sürekli yani gaz kaldırmadan gaz ver. Ver, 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 ver. Bakın motor olduğu yerde duruyor değil mi? Yani gitmiyor. Mesela ver gaz. Tut öyle tut. Öyle tut. Ya yavaş yavaş debriyajı ama hızlı hızlı salma. Teker kalkar ya da kaydırırsın.
Oğlum uçmuyor.
Uçmaz. Debriyajı yavaş yavaş bırak. Yavaş yavaş. Çok yavaş. Gaz ver.
Kaç devir ki?
Tamam öyle ver. Debriyajı yavaş, çok yavaş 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 bırak bırak. Yavaş yavaş bırak. Bak bak gazı kesme. Biraz daha gaz ver. Heh. Gördünüz ne kadar gaz verirse versin gitmiyor. Debriyaja kaldırmadığı sürece. Öyle. Heh. Şimdi ne yapıyor?
Ne kadar sıkarsam o kadar yavaş.
Aynen. Debriyaj ne kadar sıkarsan gitmez yani.
Bir nevi hızı ayarlıyor.
Evet. Şimdi şöyle bir dön, ikiye al vitesi.
İki alayım.
Aynen. Bir normalde kalkma vitesi, gitme vitesi değil bildiğiniz gibi.
Neyse duman kaldı.
Dön bu tarafa dön. Oradan dönme şey olur. Gaz vermekten korkma. Debriyajı ayarla onu da. Evet, git biraz ver gaz, ikiye at sonra. Ha, ikiye attı. Yaklaştırma olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi motor sürmekte bir şey yok. Çok kolay öğrendik. Bu teorik bilgileri bildikten sonra bana freni de bak duruşu da güzel yaptı.
Yine kaldı. Yine kaldı.
Yok, çalışıyor motor şu an.
Oğlum sağ ayağım yerdeydi.
Hayır, o önemli değil.
Nasıl lan?
Nasıl sağ ayağın, öyle bir kural duymadım ben ya.
Abi benim bildiğim motor durmadan ayağın yerde yerse kalıyor.
Motor durmadan derken yani duracakken illa koyman lazım, yoksa düşer motor.
Anladım. Tamam.
Yani şey değil yani.
İki attım. Ben de geçmeyeyim. Benim için ölümcül olabilir ya.
Bak motor durmadan motoru boşa alıp öyle duracağız.
Nasıl?
Yani mesela buradan belli bir hıza geliyorsun değil mi? 30'da 40'da geliyorum mesela.
Tamam.
Duracaksın dedin ya sen burada. Motoru boşa alıyorsun. Boşa alacaksın.
Bir şey yapsam olur mu?
Ne?
Geldim. DBC bastım. Boşa aldım işte. Direkt durdum. Sonra düşürdüm.
Ya öyle yapsan da olur ama mesela diyelim duracağınız yer belli değil mi? Ani bir duruş yapmayacağınız. Ben burada duracağım diyorsun. Gazı bırakırsınız. Debriyaja basarsınız. Motoru boşa alırsınız. Ondan sonra durursunuz. Dururken o zaman debriyaja basmanıza gerek yok. Motor zaten duruyor. Öyle bir de öyle dene istersen.
Yeni kalkıyor.
Git. Boşa alıp öyle dur. Debriyaja basmadan yani.
Attım biraz.
Yavaş yavaş. Bakın o gaz ayarı, debriyaj ayarını böyle düzgün yapabildiğiniz sürece yani motor sürmenin bir şeyi yok. Gördüğünüz gibi. İlk daha hemen hemen kapabilirsiniz motor sürmeyi. Bisiklet sürmeyi nasıl öğrendiyseniz motor sürmeyi de öyle öğrenebilirsiniz. Yavaş bir dönüş yaptı. Evet. İkiye aldı. Bir de arkadaşlar onun yaptığı belki videoda belli olmuyordu. Uzaktan çünkü yaklaşma olmuyor. O gazı bırakıp verip bırakıp vermeniz iyi bir şey değil yani. Gazı aynı rolantide verin. Duracağınız zaman da bırakın, öyle durun yani. Bakın vitesi boşa almaya çalışıyor. Evet. Evet. Debriyaja basmadan durdu gördüğünüz gibi. Çünkü motor boşta. Evet. Motor sürmek bu kadardı. <laughs> Yani motor sürmek böyle gördüğünüz gibi kolay. Şimdi stop et motoru.
Nasıl seçeceğim? Bunu oynayayım.
Önce bas ona.
Bastım.
O her motorda yok bak yani. O şey yani öyle her motorda arama onu yani.
Daha
Anahtarı çevirip stop edebilirsin.
tamamdır.
Ama o motorda o varsa o kesinlikle ona basıp böyle stop et.
Tamamdır. Başka <clears throat> göstergeler falan bunlar.
Şimdi sınavda soracaklar. Hani en başta zaten soruyorlar. Ekipman giydikten sonra. Şu gördüğünüz fren yağı, hidrolik yağ. Bu zaten ön frenin yağı. Yani buradan basıyorsunuz. Bu start stop. Bu her motorda yok. Yani bunu her motor bilmenize gerek yok yani. Bu çalışma marşı. Motor çalışmak için buna basıyorsunuz. Gaz pedalı, ay gaz kolu. Anahtar zaten gösterge. Burada vites göstergesi var. Burada devir göstergesi üst. Güneşten pek parlıyor. Belli olmayabilir ama. Şurada devir göstergesi var. Araba geldi. Şu gölge gel öyle anlatıyor.
Bilemiyorum.
İştek bir yer olur. Gel burada gölge.
Aynen burada gözüküyor.
Hı. Bak. Biz görüyoruz da kamera görmüyor. Ha görüyor, şurada ne yazıyor. O vites göstergesi. Şöyle burada ne 1 2 3 4 5 gidiyor öyle. Bu devir göstergesi. Burada benzin göstergesi var. Kilometre göstergesi. Bu da trip göstergesi. Bunu istediğiniz zaman sıfırlayabiliyorsunuz. Mesela uzun yola gideceğiniz, kaç kilometre gitmişim ya da depoyu fullediniz, depo kaç kilometre ölçmek için kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz debriyaj. Şu bu da selektör tuşu.
Böyle.
Bu da her motorda yok. Yani bazı motorlarda var. Bu da cikle. Bu soğuk havalarda çalışmasını daha kolaylaştırıyor. Ben daha denemedim bunu. Daha soğuk hava gelmedi çünkü ben motoru yeni aldım. Burada sağ sol sinyal. Ortaya bastığınız zaman da duruyor mesela. Sağ aldınız, ortaya bastınız duruyor. Böyle yaptığınız zaman bir daha buna şey yapmanıza gerek yok yani ayarlamanıza. Bastığınız zaman duruyor sağ sol. Bu uzun kısa.
Öyle motorun aküsü motorun altında duruyor. Şu hemen koltuğun altında. Onu gösteremem. Tamam. Öyle yani motoru bu arkadaşlar. Motorun sağ sol tarafı gitmek için hani vites, yani sol tarafı tamamen vites, gitmek için, kalkmak için. Debriyaj vites yani gidiş için bu sol taraf. Sağ tarafta durmak için. Frenlerin ikisi de sağda. Ön fren burada, arka fren de şurada, burada yani. Durmak için. Sol taraf gitmek için, sağ taraf durmak için.
Başka da bir şey yok.
Başka bir şey yok sanırım. Aklına gelen soru
Bundan sonra sanırım süre süre alışacağız.
süre aynen. Yavaş yavaş antrenmanla ilk sürüşte istop ettim. İşte ben motor sürmeyi kullanamam, bilemem. Mesela ilk sürüşte düştüm. Yani onları pek şey yapmayın. Hani ilk sürüşte herkes düşebilir. Herkes istop eder. Gördünüz. Yani dururken istop etti yani falan.
10 kere istop ettim. Düşeceğim de 3 aldım vites az önce.
<laughs> Evet, orada 3'ten düştü. Umarım hani motoru böyle teorik bilgilerle sınırlamayın kendinizi. İmkanınız varsa ya da ehliyet kursuna gidiyorsunuz. İşte hocam ben daha çok ders almak istiyorum ya da daha çok motor sürmek istiyorum falan deyip hocalarınızı anlaşıp daha çok motor sürebilirsiniz. Daha çok pratik yapabilirsiniz.
Yani şeyle olacak. Denemeyle olacak işler bence.
Evet, burada motoru işte öğrendin.
Şu an.
Orada da daha iyi bir şekilde sürüyor olacağım inşallah.
Aynen.
Hayırlısı da sınavını geçersin. O elektronik sınavı geçti. Sıra direksiyon sınavında. Ona da zorlanacağını sanmıyorum. Bir parkur var. 8 çizme falan var.
Bence bir 8 zordur ya. Gerisini yaparım ya.
Ya 8 de büyük. Böyle kocaman 8 değil. Ay küçük 8 değil yani, kocaman. Rahat rahat dönebiliyorsun.
Aynen.
Evet arkadaşlar, video buydu. Daha çok sormak istediğin bir şey varsa sor. Yoksa kapanış yapalım.
Ben cevaplarım hemen. Usta şoför ben. Yorumlara bakarım.
Evet, sormak istediğiniz, sizin de bir sormak istediğiniz sorular varsa motorla ilgili sorabilirsiniz. Aşağıdaki yorumlarınızı zaten bakıyoruz. Yorumlarınızı cevaplıyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.